Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Emre ile beraber Euro Truck oynuyoruz. <laughs> Emre şu an trafiğin <laughs> ağzına elledi. <laughs>
Irzına geçtik bildiğin ya.
Şu görmüş olduğunuz Emre şu an vuruyor lan biri sana oradan.
Ben sesi biraz tutuyorum. Vallahi mı?
<laughs>
Oğlum adamlar delirttik lan. <laughs>
İçine bak içine.
İbo.
<laughs> Ananı satayım, ne oluyor lan? <laughs> Ne oldu lan öyle? Attılar.
Ulan ne güldüm ya.
Aa, yeşil düştü.
Ay ızdırabını sikeyim orospu çocuğu ya.
Fena bug oldu oğlum ya.
<laughs> İbo ben böyle <laughs>
İnemiyor musun?
Yok böyle kaldı.
Dorseyi bir çıkarsana dorseyi.
Çıkartmıyor ki. T'den çıkartıyordu değil mi?
Evet evet. Çıkarmıyor mu?
<laughs> Çıkartmıyor yok. Oyundan çıkayım gireyim mi? <laughs> Böyle kaldım oğlum ya.
Çık da gir sen bir çık da gir. <laughs>
<laughs> Cenabetliğim böyle sanki ya. Ya lanet olsun.
Aa, çıktı.